Oy hemşire hanım, kurban olayım size, yavaş. Kurban olayım.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ya bir şey olmaz derken bu candır ha.
İşte herkesin, herkes.
Ya herkesin, bana ne böyle oluyor?
Neyse öyle. Sen rahat Ne girip ilaveyle uğraşıyorsun?
Kurban oldum Allah'ım. Yazık günah değil mi bana?
Ha.
Oy. Ama ben ilave ne yapacağım ya? İlave ne, ben ne, çol ne, şoğul nedir?
İşte
Çalışma benim neyime? Ben bundan sonra ben bizim Bekri gibi var ya, 24 saat yatacağım. Bakalım çalışma. Çalış. Ay! Oy!
Tamam, en zor odur. En zor odur.
Ya Hakkı ya, ya baba oy. Oy!
En zor odur.
Hocam kurban olayım yavaş.
Tamam, tamam, bitti.
Hocam kurban olayım yavaş.
Tamam. Tamam.
Oy, xwe migînin law, xwe migînin law, gundo, şînyo, xwe migînin, migînin. Ya gundo.
Bak sen böyle yaparsan var ya, sana ağrı kesici yaparlar, sen kendin çıkarsın ha.
Ay, oy, hocam kurban olayım yavaş. Hocam hani siz dediniz biter.
Bitti işte.
Ya ne bitti?
Ya işte yine şey oldu mu abi biter.
Rahatsız olmadın ki canım.
Ben ne yaptım size? Da söyleyin.
Şey yaptırmadın ki.
E tamam da yine ağlıyor. Siz dediniz uyuşur. Hani uyuşmamış?
Bazı yerler uyuşmamış.
<laughs> Hocam kurban olayım yavaş yapın ya.
Tamam.
Daha çok var mı hocam?
Bir tane dikiş daha attı mı tamam. Bir tane attı.
Tamam. Hocam kaç tane var daha?
İki tane dikiş atacak. Bir tane attı.
Hocam daha kaç tane var?
Bakacağım, dur bir şey yapma.
Hocam ya teselli de vermiyor. Tabii. Olmaz ki böyle.
Bir tane attı.
Ben daha yeni başlamışım.
Tamam da.